Şu an Adana Tuzla Karagöçer Köprügözü çiftliğindeyiz. Bir tarafa Biogim uyguladık, bir tarafa uygulamadık. Şu an uygulamadığımız alana giriyoruz. Ve meyve yoğunluklarına bakacağız. Şöyle yaptığımız zaman olan meyvelerin de boyutu gözüküyor. Tek tek ağaçları açıyoruz. Evet. Burası uygulanmayan taraf. Boru da bu tarafta. Gördüğümüz gibi sol tarafa verilmedi. Sağ tarafa verildi. Şimdi birkaç sıra ileri gidip verilmiş tarafa bakacağız. Şuradan başlayalım. Şöyle. Buralar verilenler. Meyveler gözüküyor. Farklar. Ve içinde şu an gözükmeyen hala var. Şöyle baktığımız zaman, evet, şöyle bakalım. İnceleyelim. Aradaki farklar şu an böyle.